Grip ve soğuk algınlığı problemim vardı. Geçmek bilmiyordu. Burnum artık yara olmuştu. Beta glukan seti kullandım. Allah'a çok şükür. O beta glukan çok çok güzel bir ürün. Beta glukan nedir? Makrofajı harekete geçiriyor. Makrofaj nedir? Her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok edebilen bağışıklık sisteminin alt elementi. Bu milyonlarca gözü ve mühendisi varmış gibi çalışıyor. Yakaladığı bakteri, virüs ve mantarı yiyor, yakalayamadığına T şeklinde, Y şeklinde antikor fırlatıyor. Ve kainatta oksijeni tek elemente bölüyor, parçalıyor. Normal oksijen 2 molekül, 2 oksijenden oluşuyor elementi. Gaz olması için. Bunu parçalayabilen tek varlık kainatta. Onu parçalıyor. Makrofaj. Yani burada beta glukan ne yapıyor? Makrofajı diğer bağışıklık sistemi alt elementlerini harekete geçiriyor. Çok güzel. Beta glukan bağışıklık sistemini güçlendirir. Bizim üretmiş olduğumuz beta glukan diğerlerinkinden çok farklı. Kuşburnu ekstraktı, karamürver ekstraktı, ekinezya ekstraktı vesaire içerir. Üşütme, grip, nezleye karşı çok çok bağışıklık sistemini güçlendirir. Kış için çok çok önemli. Beta glukan yeni ürün hakkında pek konuşmadım ama muazzam bir şey. Hem soğuk algını, hem üşütme, hem grip, hem burun akıntısı vesaire iyi gelir.